Yeni bir bölümden merhabalar arkadaşlar. O ilk başta yine sesim çıkmamış olabilir. Beşinci Hunger Games bölümüyle karşınızdayım. Yo saldırın. Çıkan şeylere ben değil mi? Herifte kask var oğlum. Kask var lan, kask var. Ben o kaskı istiyorum abi. Ben o kaskı istiyorum, o kadar. Ben o kaskı istiyorum, o kadar. Hayırdır ya, şuna bak. Aba. Bizim bunlarla işimiz zor ya. Hayırdır kine ya? Hayırdır ya? Yüksekten düşerek ölecek. Vuramadım. Okum da yok ki. Ee sen acıkacaksın, ne olacak? Ee ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Sen de bak gibi kalacaksın ortada. Ulan ben de herifte bir şey var zannediyorum ha. Herifte bir şey vardır diye. Yardırdım. Çıkan şeye bak. Şimdi şu Ender Pearl'ı burada kullanmayacağım. İleride bir yer olacak, orada kullanacağım. Şimdi şurada sandıklar vardı, evet. Tam şunu şu altındakini alalım. Yok da burada değil. Ana burada da yok. Ha o sandığı buraya almışlar. Tam yer değiştirmişler. Oh oh oh. Şimdi ben, benim çorba yapmam lazım. Neyse bir ara yaparız ya. Şuradan şöyle bir karşıya mı yardıracağım ben? Evet, o zaman Ender Pearl'ı burada kullanacağım. Lan burada sandık vardı lan. Kaldırmışlar. Yani farklı server'a geçtiğimden öyle oldu. Şuraya atlayalım. Şimdi şu ilerideki sandığı alacağım. Hadi bir diamond. Ya of, ne zaman diamond istesem çıkmıyor ya. Ben her zaman diamond istiyorum ama. Bir sandık daha. Of. Ayakkabı da çıktı, tamamdır ya. Şu an full deri setim ama değil mi? Şimdi burada yoktu. Neredeydi ya?
Geçen bölümde de mi ben burada oynamıştım? Yok, geçen bölüm farklı haritada oynadım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam geçen bölüm farklı haritada oynadım. Bu sefer bayağı bir kişiyiz yani, öyle kazandığım bölümdeki gibi değil. O zaman çok düşüktük. Şimdi burada başka sandık nerede var? Şu dağda vardı herhalde. Of, bu dağ var ya en çok sandıklı olan dağ. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama bu dağda bir sürü sandık var. Ben hep alıyorum. Ya. Şimdi şuraya atlayacağım ben oraya. Burada gidebilecek yer var. Tamam. Oo, Ender Pearl sonunda. Şimdi bir tanesini şuraya kullanacağım. Elma için mi ben buraya çıktım? Neyse şuradaki üçlü sandığı alalım. Yani üç tane sandık var. Üçlü sandık daha oyunda yok. Şimdi herkes diyecek lan ne üçlü sandığı bu serverda? Öyle bir olay yok. Üç tane yan yana sandık var. Önce şu alt taraftakini alalım. Oh, gelsin yemekler. Oha, bug'a girdim. Oy, bug'a girdim. Yanlış tarafa attım ya. Uf, yukarı atacaktım. Neyse artık. Yanlış hatırlamıyorsam burada üç tane sandık var. Bir, iki, üçüncüye ne oldu? Ben bunu en son oynadığımda üç tane vardı ya. Heh. Ya abi ya. Neredeyse hiçbir şey çıkmadı. Adam da yok. Ve doğru düzgün zırhımız da yok. Of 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 of. Battı battı. Video battı.
Doğru düzgün bir zırh bulalım. Ha şöyle altın iron filan. O kazandığımda da arkadaşlar e, anlamayanlar olabilir. Şöyle oldu. İşte zaten orada da küçük bir açıklama yaptım. Çok az kişiydik biz orada. dört beş kişiydik. O anda işte oradaki sanırım işi çıktı. Oyundan çıktı orada çünkü left the game yazmıştı. Oradan anladım. Açamıyoruz bu kapıyı. Ee, işte o çıkınca oyunda bir tek ben kalıyorum. Öyle olunca da yeniyorum. Bu arada bu serverda diğerleri gibi böyle fişek falan atmıyorlar. Direkt serverdan atıyorlar. Ee, description'a description demişim. Buradaki o chat bölümünü okursanız zaten görürsünüz. Yalnız şu arada a, a, şu aşağıda Arena iki falan yazabilir. Craft Realms'ta oynayanlar bunu bulmak için yanlışlıkla e, Arena ikiye girmesinler. Bu server Arena ikide değil. Ya ben söylemiş olayım da. sekizdi sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Buradakini de kaldırmışlar. Ortadaki sandıkları bir kontrol edelim. Belki bir tanesi Iron Set falan düşürmüştür. Oy oy oy, ne yaptı lan o? Oha, ne yaptı be o? Yalnız şu aşağıda gördüğünüz gibi şurada Arena sekiz diyor. Lan son ikiye kalmışım ve öldürmüş beni. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.